Merhaba arkadaşlar hepinize.
Kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Eliz kendine bir doping tabağı hazırlayacak. Bol vitaminli bir tabak. Çünkü geçen hafta Eliz hastaydı arkadaşlar. Biraz enerjisi düştü tabii. Ama şimdi bol vitaminli bir tabak hazırlayıp kendimize geleceğiz. Değil mi Eliz?
Evet.
Antibiyotik içmemek için vitaminli şeyler yemek gerekiyor, değil mi anneciğim?
Evet. Bir de geçen sene e, antibiyotik vermişti doktor. Sonra e, onu içmiştim. Sonra da iyileşmiştim. Sonra öksürüğüm başladı.
Öksürük şurubu içtik sonra, evet. Ama bu sefer doktor antibiyotik vermedi Eliz sana.
Ama biraz iyileştim.
Ama nasıl iyileştin? Çünkü bu sefer çorbalarımızı içtik, vitaminlerimizi aldık, portakal sularımızı içtik.
Bir de okul, okulda yedim çorbamı.
Çok yedin. Evet, afiyet olsun. Yemek çok önemli arkadaşlar. Evet, başlayalım mı Eliz? Hadi doping tabağını hazırla bakalım.
Evet.
Sepetin içinde ürünlerin çıkar. Kendine göre hazırla o. Kaju anneciğim.
Kaju.
Evet. Dök kendine bakalım.
Kaju.
Hı.
Kajuyu oraya dökeceğim.
Tamam. Kaşık vermemi ister misin yoksa o şekilde yapabilir misin?
Evet.
Tamam. O kadar yeterli değil mi?
Yapamam. Yapamadım.
Yapamadın mı? Tamam, bir kaşık vereyim sana ben.
Tamam.
Oh. Evet. <laughs> Döküldü.
Yeterli bu kadar.
Yeterli değil mi anneciğim? Tamam. Şimdi sana kuru üzüm vereyim.
Tamam.
Kuru üzümden dökelim. Bölmeler biraz büyük olduğu için Eliz şöyle yarım yarım da yapabilirsin. Bence kaşıkla olmadı anneciğim. Dökerek yapmaya çalış. Evet, dökerek yap. Biraz dök.
Tamam yeterli.
Yeter mi o kadar?
Evet.
Tamam. Alayım onu da. O zaman sana badem veriyorum.
Buraya koyayım.
Çok faydalı bunlar değil mi anneciğim?
Şöyle mi yapayım?
Vitamin dolu.
Şöyle mi yapayım?
Evet, şimdi o bölmeye bir tık bir şey daha koyabilirsin. Tuzlu fıstık, yer fıstığı.
Tamam. En sevdiğim.
Seversin sen onu. Evet, seviyorsun sen onu. Ondan da biraz ekleyelim.
Bu küçük o.
Tamam, kaşıkla ben tutayım o zaman. Yok, tamam, ben boşaltayım.
Yeterli.
Tamam. Onu da oraya koyduk.
Bir de bu.
Ne varmış? Leblebimiz var. Onu açmadım. Bir açayım sana. Leblebimizden de koyalım. <laughs> Kaşıkla zor oluyor. Bence dök yani anneciğim.
Tamam.
Evet, dökelim oraya.
Bunlar küçük.
Biraz fazla değil. Evet, o yeterli. Çok bile oldu. Tamam. Şimdi incirimiz var.
Yeah.
İncir. Yanına da ceviz.
Bunu elimde koyacağım çünkü bu çok büyük.
Evet. Evet. İncirden de iki tane yeterli. Tamam. İncir çok faydalı değil mi arkadaşlar?
Kapağı bu.
Evet. Şimdi ananas kurusundan bir tane koyalım.
Burada.
Bir de mango kurusundan koyalım. Çok güzel. Çok severim ben arkadaşlar. Hele ananasın tadı çok güzel ya. Ekşimsi bir tadı var.
Ben de ben de şey, onu ve şunu severim.
He, fıstıkla bademi seviyorsun. Bir de kajuyu daha çok seviyorsun. Evet.
Evet hadi.
Ama bunlar da çok faydalı anneciğim. Kuru meyve bunlar. Uuu, kocamanmış. Onun daha küçüğü yok mu?
Avuç gibi. Avuç gibi.
<laughs> Havuç gibi. <laughs> Tamam, ben onu ikiye böleyim sana, gel.
Tamam.
Cevizimizi de kırdık arkadaşlar. Onu da ekleyelim. İncirle tadı çok güzel oluyor değil mi Eliz?
Evet.
Çok severiz cevizi de.
Ceviz, cevizi de çok severim.
Tabii ceviz çok faydalı.
Çok çok koyacağım.
Tamam, hepsini koy. <laughs> Bu doping tabak sana çünkü yani. Vitamin tabağımız. Yiyemediğinde ben yerim, olur mu?
Yok yiyelim.
Yer misin hepsini? Bir de yanına ne var Eliz?
Şurası boşluk kalmış.
Boşluk mu kaldı orada?
Şuraya.
Üzümünü az koydun çünkü de o yüzden. Tamam.
Şuraya.
Başka bir şey kalmadı. Bakayım bu neymiş? Soslu mısır var ama soslu mısır yeme anneciğim ya. Bu şimdi bir... Çünkü vitamin tabağı bu şu an. Başka bir şeye gerek yok. Bademi koydun zaten. Bir de yanına ne içiyoruz?
Hmm.
Çay.
Çay.
Ballı çay. Evet, çayımızı da bardağa koymuştuk.
Vallahi.
Bakalım soğumuş mu? Evet arkadaşlar, çayımız soğumuş. Açık bir çay demledik. Şimdi içine bal koyacağız. Al anneciğim. Tahta kaşık kullanıyoruz biz balın içine. Metal kullanmıyoruz arkadaşlar. O yüzden. Oh, tamam. <laughs> Evet. Koy annem içine. Şöyle birleştireyim. Yanına getir. Tamam, hızlı davran. Hızlı davran. Tamam. Bir kaşık daha koyabilirsin. Tamam. Hızlı davranman gerekiyor. Okey. Tamamdır. Karıştıralım şimdi.
Döküldü.
Şeker yerine bal kullanıyoruz değil mi Eliz? İkisi birleşince daha vitaminli oluyor balla çay. Çok sağlıklı.
Karıştıralım.
<laughs> Yavaşça karıştıralım.
Tamam.
Şöyle de yemek gibi karıştıralım.
Yemek mi yapıyoruz Eliz? Çay karıştırıyoruz annem. Tamam, yeterli artık.
İçi tadına bakacağım.
Bir tadına bak bakalım. Nasıl görünüyor tadı? <laughs> Tamam, şimdi içeri geçebiliriz değil mi artık? Yemeğe başlayalım. Tadına doyamadın galiba Eliz. Çok mu güzel? Bal az geldiyse biraz daha koyalım.
Geldi balas.
Bu bal Eliz'e ait zaten değil mi Eliz? <laughs> Ağzına koyup koyup tekrar <laughs> balın içine geri koyuyor kaşığı. Hadi bakalım.
Şöyle.
Sen balı azaldığın için aslında tadı gelmiyor annem. Biraz daha fazla koyman lazım.
Ya da
Biraz daha. <laughs> Evet. Artık yeterli bence.
bakayım tadına.
Bir bak bakalım.
Şöyle bir karıştırayım.
Karıştır. <laughs> İyi mi? Tamam.
Bir de bal yiyeceğim.
Tamam, bir kaşık da bal ye hadi. Hmm, çok güzel. Döküldü ağzından, döküldü. <laughs> Üstüne döküldü Eliz. <laughs> Şu an farkında bile değilsin. Damlattın hep. Hemen silelim. Eliz yetmez mi artık anneciğim?
<laughs>
Bal doldurdun içini. Evet Eliz. Vitamin dolu tabağımızı yemeye başladın. Allah, düştün mü? <laughs> Ya Eliz, bu hareketi hep yapıyorsun anneciğim. Her seferinde korkutuyorsun beni. Hadi gel.
Buyurun.
Boğazında kalır. Gelir misin bu tarafa lütfen?
Üstüne açık ceviz koyacağım.
Evet, hadi aç bakalım şimdi.
Nasıl açılıyor?
Eliz, sen de biliyorsun değil mi? Cevizin içine yedi tane siyah zeytin koyduğun zaman sabahları aç karnına yiyorsun. Çok faydalı. Bütün hastalıklara iyi geliyor. Değil mi anneciğim?
Biz de, biz de çabuk iyileşiyoruz.
Evet, iyileşiriz tabii. Normalde arkadaşlar Eliz küçükken çok hasta oluyordu tabii. Antibiyotiksiz iyileşemiyorduk. Ama neden? Çünkü böyle vitaminli şeyler o zamanlar Eliz yemek istemiyordu.
Koydum.
Koydun mu? Tamam.
Ama biz
Bir tane. Tamam, bittikçe bir daha koyarsın.
şunu da, şunu da koyacağım.
Büyüdükçe böyle tatları da beğendikçe artık portakal suyu, mandalin, greyfurt, vitaminli çerezler yemeye başladı.
Şunu da koyacağım.
Çorbalarını da içiyor. O yüzden bu sefer biz antibiyotik içmedik Eliz, farkında mısın? Doktor sana antibiyotik vermedi. Ay ya düşüyorsun zannediyorum her seferinde. Bu tarafa gel Eliz. Annem boğazında kalır.
Açamadım.
Gel yanıma, bu tarafa gel.
Ama ben yapınca bu açılıyor.
Ama diğerini açmadın mı sen?
Açtım.
E, önce onu yeseydin.
Yok.
Tamam, koy hadi cevizi içine.
Şuradan koyayım.
Evet.
Çok büyük oldu.
Zihnimizi çalıştırıyor değil mi anneciğim? Çok akıllı oluyorsun öyle olunca. <laughs> Ceviz ve incir çok güzel. Ay, harika bir tadı var.
Pasta yaptım.
Bakayım pastana. Evet, hadi sana afiyet olsun. Bir de dökmesen, düşmesen daha iyi olacak. <laughs> Hadi gel bu tarafa. O sandalye beni çok korkutuyor Eliz. Boğazında kalır bebeğim. Hadi düz oturur musun lütfen? Hadi başla tabağına. Çayını da iç.
Bakın altta ne var.
Ne varmış altta?
Bakın.
Yok ki.
Bak.
Ne var?
Bakın.
Oyuncaklarını kaldırdım oradan senin.
Bakın.
Bakamayız anneciğim. Sen bize bak bence. <laughs> Nerede fare?
Hale. Orada.
Ya Eliz, sen de bizi kandırıyorsun. Ne faresi ya?
Az önceydi. Aa, köpek.
Eliz burada mısın annem? Tamam, sen öyle düşersen tabağı ben alıyorum arkadaşlar. Ben yiyeceğim şimdi. Ben yiyeceğim. Sen rahat durmuyorsun Eliz. <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım. Daha neler? Saçmalama Eliz.
Yedim.
Olmaz öyle.
Yedim.
Ben de yiyorum. Hmm, kaju çok güzelmiş.
Çok ağır.
Ya şu ananastan ben yiyeceğim sen yemiyorsan. Eliz. Bebeğim. Düştü düştü. Düştü düştü. Çayını ben içeceğim o zaman.
Yeah.
<laughs>
Bir de ağaca bak, biz pekmez yiyoruz.
Evet, biz her sabah Eliz'e bir kaşık pekmez veriyorum arkadaşlar kahvaltıdan önce. Çok seviyor onu. Keçi boynuzu pekmezi de olur, normal pekmez de. İkisinden de yiyoruz biz. Çok faydalı. Ananastan ben yiyebilir miyim?
Hayır.
Çok güzel bir tadı var. Düşürdüm. Çok komik.
<laughs> Tadı yok. Fındık.
Saçın içine giriyor çerezin. Aa!
<laughs>
Mavi saçı da var bir de. Mavi saçın da giriyor içine. Hayır. İnanmıyorum sana Eliz. Dobik tabağımızı ne yapıyorsun sen ya böyle? Ben yiyeceğim ya. Ben yiyeceğim. <laughs> Anneye yok mu ya?
Yok.
Hepsi senin mi? Ben de gidip şimdi kendimi hazırlayacağım. Ben de sana vermeyeceğim.
Ananastan hemen alayım. <laughs>
Ye, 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 ye.
Yedim. Hmm, çok güzelmiş.
Ye, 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 sıfır.
Hmm. Hmm. Bir ısırık alsana bir.
Yok ya.
Lütfen. Hadi.
Yok ya.
Çok güzel tadı var. Hadi. Isır, ısır, Eliz, ısır. Çok faydalı. Hadi buradan ısır.
Tabii.
Hadi. O zaman sen bilirsin. Bu güzel tadı öğrenemeyeceksin. Ne kadar güzel bir tadı olduğunu. Hmm. Harika bir tat. Hmm. Hayır. Ben yiyeceğim. Hmm, gitti ananasım. Olamaz. Ya böyle güzel bir tat yok ya. <laughs> Ne oldu? Nasıl bir tadı var? Güzel değil mi? Haklıyım yani. Hayır, düşersin. Ağzın dolu düşersin Eliz. Boğazında kalır. Hı hı. <laughs> Hayır, gülme. Gülme anneciğim lütfen. Hayır. Hayır hayır, korkuyorum, gülme lütfen. Boğazına kaçar. Hadi çayından da yudum al biraz.
Ben düşüyorum.
Hayır, düşme.
Düşmedim.
Hı hı. Bizim bir ceviz olayımız var arkadaşlar.
Hadi.
Eliz iki buçuk yaşındayken ceviz yerken ağladım.
Hadi. Bu.
Boğazına kaçtı.
Bu.
Evet. Sonra ciğerinden çıkardılar Eliz.
Bu.
Evet arkadaşlar, siz de dikkat edin. Ağzınızda bir şey varken asla gülmeyin ve ağlamayın.
O zaman, o zaman, o zaman üç yaşındaydım.
İki buçuk yaşındaydın.
İki buçuk.
Ceviz yiyordu. O esnada ağladı ve genzine kaçtı.
Akı, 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 akı.
Oradan da ciğerine indi arkadaşlar. Ameliyatla aldılar. Ya o yüzden ağzı doluyken çok korkuyorum. Yapma Eliz lütfen anneciğim.
Akı, akı, akı.
Tamam mı? Kimse yapmasın. Siz de yapmayın arkadaşlar. Çok tehlikeli.
Agu.
Hmm. <laughs> Ne yapalım? Sen yemeğine devam et. Arkadaşlara veda edelim.
Düşüyor.
Hayır düşme, gel bu tarafa. Evet arkadaşlar, biz videomuzu bitiriyoruz.
Neden buraya koydun ya?
Dobik tabağımıza Eliz'le birlikte devam edelim.
Ya.
O benim, o benim, o benim ananasım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Siz de böyle sağlıklı şeyler yemeyi unutmayın. Ne oldu anneciğim? Bir şey mi söyleyeceksin?
Dedim ki abone olmayı, like atmayı unutmayın dedim.
Evet. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.